Herkese merhabalar arkadaşlar. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü modelinin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel bir model, çok şık bir model. Ben çok severek gördüm. İnşallah sizler de sever ve örersiniz. Yapılışı çok kolay. Herkesin yapabileceği bir model arkadaşlar. Bu modeli birçok örgü alanda yapıp değerlendirebilirsiniz. İsterseniz yelek, etol, şal, bluz, çanta olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Boyunluk yapabilirsiniz. Hemen hep birlikte örgümüzün yapılışına başlayalım. Başlamadan önce destek için Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hep birlikte örgümüzün yapılışına başlayalım. Örgümü kenara aldım. Videoda pembe renk ile öreceğim. Hemen toplamda 9 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3 kez doluyorum. Sayıyorum buradan 1, 2, 3, 4, 5. zincirin içine batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, dörtlü bir trabzan yaptım. Burada 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başını aldım bakın. Tam şu ortaya bakın, iki ilmek arasına trabzan için arkadaşlar tam ortaya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Başını aldım bakın. Yine aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bakın burada 1, 2, 3. Üçüncü zincirin içine batıyorum. Şöyle kaydırdım. Bakın bir tane kutucuk yapmış oldum. Kare şeklinde. Bir tane zincir çekiyorum burada. Hemen bakın buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Son sık iğnemin içine batıyorum. Şöyle kaydırdım. Bakın buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Köşe olduğu için 2 tane zincir çekiyorum ve tekrar 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3.
4 tane zincir çekiyorum. Son sık iğnemin içine batıyorum. Şöyle kaydırdım. Bakın şuraya tekrar 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle yarısını sık iğne yaptı. Geri kalan yarısı duruyor arkadaşlar. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 3 kez doluyorum. Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin içine şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4 kez çıkardım. 5 tane zincir çekiyorum. Başını aldım. Tam ortaya bakın. Trabzanımın tam ortasına batıyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha ikili trabzan. 2 tane zincir çekiyorum. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 3. zincirin içine şöyle kaydırdım. İkinci kutucuğumu yaptım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Bakın alt tarafa hemen devam ediyorum. Buraya 3 tane sık iğne yapıyorum kutucuğun içine. 1, 2, 3. 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Bakın hemen son sık iğnenin içine batıyorum, kaydırdım. Şuraya köşeye tekrar 3 sık iğne, 1, 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum köşe olduğu için. Tekrar 3 sık iğne, 1, 2, 3. 4 tane zincir çekiyorum. Sık iğnemin içine batıyorum, kaydırdım. Diğer köşeye geldim. 3 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle. Tekrar 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 kez doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincir içine tekrar batıyorum. Dörtlü bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci trabzanımın içine arkadaşlar ikinci boşluğa batıyorum. Ve tekrar 5 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan. 2 tane zincir çekiyorum. Bakın şuradan sayıyorum. 1, 2, 3. zincir içine battım, kaydırdım. Bir zincir. Şöyle alt tarafa 3 sık iğne, 1, 2, 3.
4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. İlmeklerimi tek seferde topluyorum. Bakın şurada tekrar 3 sık iğne. 1, 2, 3. 3 tane desen üzerinden göstereceğim. Yeterli arkadaşlar. Daha fazla yapıp sizi bunaltmak istemiyorum. Bu şekilde arttırabilirsiniz istediğiniz uzunluğa gelene kadar. 2 tane zincir çekiyorum ve buraya tekrar 3 sık iğne. Bakın şuraya tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle kaydırdım sık iğne ve buraya tekrar 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum aynı yere. 1, 2, 3. 4 tane zincir çekiyorum. Sık iğnenin içine batıyorum, kaydırdım. Bakın üst tarafı yapacağız şimdi. Üst tarafın içini sık iğne ile dolduracağız. 3 sık iğne yaptım. Tekrar 2 zincir. Aynı yere 3 tane daha sık iğne. Bakın trabzan olan yere geliyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Sık iğnenin içine batıp şöyle kaydırdım. Ve şuraya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle bakın. Şu ara boşluğa, şurada bir tane zincirim kalmıştı. Buradaki ara boşluğa giriyorum. Şöyle kaydırdım. Şimdi buradaki kutucuğun içine giriyorum. Kaydırdım. Bir zincir çekiyorum ve buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. 4 tane zincir çekiyorum. Sık iğnenin üzerine battım ve kaydırdım. Tekrar 3 tane sık iğne. 2 zincir. Aynı yere 3 sık iğne. 1, 2, 3. 4 tane zincir çekiyorum. Şöyle kaydırdım. Hemen buraya 3 tane sık iğne. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle kutucuğun kenarını sık iğnelerle dolduruyoruz. Köşe kısmına geldim bakın şu araya şöyle tutayım. Buradaki araya batıyorum, kaydırdım. Şimdi ara boşluğa giriyorum, kaydırdım, bir zincir çekiyorum ve buraya 3 tane sık iğne. 1, 2, 3.
Buraya 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Hemen şöyle batıyorum ve kaydırdım. Tekrar 1, 2, 3. Şu kısım kalıyor arkadaşlar. Bakın şu kenarı yapmayacağım. Şu kenarı en son yapacağım. Burada 10 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 3 kez doluyorum. 1, 2, 3, 4. 5. zincirin içine giriyorum. 1, 2, 3, 4. 5 tane zincir çekiyorum. Tam şu orta kısma batıyorum. İkili trabzan yaptım. 2, 3, 4, 5 zincir başını aldım. Yine şöyle 2 tane zincir çekiyorum. Bakın burada 1, 2, 3. zincirin içine şöyle battım ve kaydırıyorum arkadaşlar. Hemen şu kısma alt tarafa geçiyorum. 3 tane sık iğne. 2, 3, 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğnenin içine tekrar sık iğne yapıyorum. Kaydırıyorum. 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle olması gerekiyor. Bakın burada. Evet, şimdi 2 yaptım arkadaşlar. 10'a tamamlayacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 kez doluyorum. Şöyle 5. zincirimin içine giriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Tekrar 5 zincir. Yine buraya kutucuk yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyorum. Bakın 1, 2, 3. zincirin içine kaydırdım. Bakın alt tarafa geçiyorum şöyle. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle kaydırdım. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekiyorum burada. Birleştirme yapacağım arkadaşlar. Bakın. Şurayı bakın bunu arkadaşlar tam şu tepe noktasına batıyorum. Şöyle kaydırdım. Ve kaldığım yerden devam ediyorum. Hemen bunu da yapıp göstereceğim şimdi. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ve buraya arkadaşlar 3 tane sık iğne yapıyorum. 2, 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar hemen sık iğnenin içine kaydırıyorum. Köşede 3 tane sık iğne yapıyorum. 2 3. Burada 10 tane zincir çekiyorum yine. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şu ortası yine bakın kare oldu. 4 tane pıtırcığımız var burada. Şu 1, 2, 3, 4. Şöyle baktığımız zaman düzgün duruyor. Eğer şuradaki şu orta kısım kare gibi duruyorsa demek ki deseniniz düzgün ilerliyor. 3 kez doluyorum. Yine devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. 5. zincirin içine giriyorum. 4 trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın içine şöyle ikili trabzan. Tekrar 5 zincir. Aynı yere yine ikili trabzan. Burada 2 zincir çekiyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3. 3. zincirin içine batıyorum, kaydırdım. Alt tarafa geçiyorum arkadaşlar. Burada 1, 2, 3. 3 sık iğne yaptım. 4 tane zincir çekiyorum. Şöyle kaydırdım. Tekrar hemen buraya 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine birleştirme yapacağım. Bakın diğer desenimin tam tepe noktasına geliyorum buraya. Şöyle kaydırdım ve dönüp devam ediyorum arkadaşlar. Ters taraftan şöyle çok döndü elimde. Şu tepe noktasına batıyorum ve kaydırdım. Devam ediyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. 3 tane sık iğne. 2, 3. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen sık iğnenin üzerine sık iğne. Burada 3 tane sık iğne yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere 3 tane daha sık iğne yapıyorum. 2, 3, 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle kaydırdım. 1, 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar 1, 2, 3. 4 tane zincir çekiyorum.
Şöyle kaydırdım. Tekrar 1, 2, 3. Yine bir önceki desenin, işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu ara boşluğa giriyorum, kaydırdım. Bir sonraki araya tekrar giriyorum, kaydım ve bir zincir çekiyorum. 3 tane sık iğne. 2, 3. 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar hemen şuraya kaydırdım. Yine buraya 3 tane sık iğne, 2 tane zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar 3 sık iğne. 1, 2, 3. Bakın şu araya batıyorum. Kaydırdım. Diğer desen içine geçiyorum arkadaşlar. 4 zincir çekiyorum. Ve tekrar buraya önce 3 tane sık iğne, sonra zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi desenimiz bu. Bütün sırayı bitirdikten sonra istediğiniz boyuta geldikten sonra en son yukarıdan başlıyoruz. Aşağıya doğru bütün kenarı sık iğne yaparak geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok güzel bir model. Pembeyle de çok güzel oldu. Tabii ben beyaz ile ördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modeli beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz destek için Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.